TOGG'un fiyatı belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen yıl ocak ayında canlı yayında TOGG için "Halkımızı sıkıntıya sokmadan alabileceği bir otomobil olacak" demişti. TOGG'un yüzde on Ö T V ile bugünün koşullarında dokuz yüz sekiz bin lira gibi bir rakamdan satılması bekleniyor. Yeni Akit haberine göre yerli otomobil TOGG'un kaç liradan satışa sunulacağı merak konusu oldu. TOGG'un Temmuz ayında alınan karar sonrası yüzde on özel tüketim vergisi ile bugünün koşullarında dokuz yüz bin lira gibi bir rakamla satılması bekleniyor. TOGG'un Gemlik tesisindeki açılış yirmi dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacak. Fabrikada bulunan yüz altmış robotla üretime geçilecek TOGG'un en önemli özellikten bir tanesi hızlı şarj özelliği olacak. otuz dakikanın altında hızlı şarj ile yüzde seksen doluluğa ulaşacak. Yerli otomobil üç yüz ve beş yüz kilometre menzil opsiyonuyla sahip olunacak. iki yüz beygir güç ile yedi nokta altı saniye, dört yüz beygir güç ile dört nokta sekiz saniye altında yüz kilometre hızla ulaşılabilecek.